İlk defa Münih'te TOGG'un elektrikli sedanı T on F tanıtıldı. dört farklı varyasyonu olacağı belirtildi. iki yüz on sekiz beygirlik motoru olup aynı zamanda dört yüz otuz beş beygirlik dört çeker versiyonunda olacak. iki yüz on sekiz beygirlik olan yedi nokta iki saniyede sıfır yüze ulaşıyor. üç yüz otuz beş kilometre menzilli bir batarya, aynı zamanda altı yüz yirmi üç kilometre menzilli bataryaya sahip. elli iki virgül dört kilowatt veya seksen sekiz virgül beş kilowattlık bataryalara sahip olacak. Devasa bir bagaja sahip. beş yüz beş litrelik bir bagaj hacmine sahip. İç kısımda yirmi dokuz inçlik sürücü ve yolcuyu saran muhteşem TOGG ekranı, Meridian ses sistemi, full cam tavan ile birlikte uzun devasa bir sedan bizi bekliyor. Ön arka ısıtmalı koltuklar mevcut araçta. Matrix L E D farlar ve L E D arka taraftaki farları mevcut. yüz seksen kilowattlık maksimum D C şarj gücüyle de Trugo cihazlarda maksimum kuvveti vermekte. Evet, şu an gördüğünüz gibi Euro N C A P'ta da testlerde hem T on F hem T on X beş yıldız alarak güvenliğini kanıtlamış oldu. Kaza güvenliği yüzde doksan dört olarak görünmekte. Çok başarılı bir araç. on beş Eylül'de Türkiye'de ön satışa çıkıyor.